Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel açık patlıcan moru yazmamıza güzel bir mekikle iğne oyasını buluşturacağız sizinle beraber. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Evet, açık patlıcan moru yazmamıza kullandığım kendi rengimden ipim. Evet, altın başak seksen beş numara ip kullanıyorum. Dilerseniz modelime başlayalım arkadaşlar. E, önce mekikleri de size göstereyim. Mekikler bu şekilde modeli. E, mekikleri ben yapmadım arkadaşlar. Bu mekikleri iğne oyasıyla buluşturalım. Dilerseniz modelimize geçelim. Evet, ben bir tane yapmıştım arkadaşlar. Bu şekilde sizinle şimdi bu dağını yaparak mekiğimizi montelemeyi gösterelim. Yeni başlayan arkadaşlar hemen zürafaya bir düğümle başlayabilirsiniz. Ben bu köşelere e, mekik yapacağım arkadaşlar. O yüzden e, yanından başlıyorum. Bir düğüm atıyoruz. Araya beş zürafa yapalım. dört ve beş. beşi yaptıktan sonra arkadaşlar mekiğimizi alıyoruz. Bu mekik, mekiklerde kulakçık gibi yerler oluyor arkadaşlar. Bunu iğne oyasına tutturabilmemiz için hemen bu altıncı zürafaya batarak bu şekilde tersten tutuyorum mekiğimi. Buraya bir zürafa yapıyorum ve düğümümü atıyorum. Yine araya dört tane zürafa yapıyorum.
Ve beşinci zürafaya da diğer kulakçığı tutturuyorum mekiğimizin. Yine zürafa yaparak sıkı bir düğüm atıyoruz. Ve bu boş yere yine beş tane zürafa atıyorum. Zürafamız altı olmuş diğer tarafta. Bu tarafı da altı yapalım arkadaşlar. Aynı olsun, eşitlensin. beş ve altı. Şimdi buraya dağımızı yapacağız. Yine bir zürafa yapıyorum. Yedinci zürafamız oluyor. Yedinci zürafamızın içine tekrar geri dönüyorum. Ve buraya iki tane pipirik yapıyorum. Mekiğimizi de böyle kaldırıp arkadaşlar ütülerken üzerinden geçersek çok muntazam duracaktır. Bu şekilde. Buraya iki tane pipirik yapıyoruz. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Yine bir tane daha zürafa yapıyorum. İkinci yapmış olduğumuz zürafanın içine geri dönüyorum. Bu şekilde. Ve buradaki yapmış olduğum son pipiriğin içine batıyorum. Batmış olduğum yere iki tane pipirik yapıyorum arkadaşlar.
Ve buradan tekrar aşağıya iniyorum. Aşağıya da bir pipirik oluşmuş oluyor. Bu şekilde. Buraya tekrar bir pipirik daha yapıyorum. Ve bir yine iki zürafa yapıyorum. Tekrar ikincinin içine geri dönüyorum. Yine buradaki pipiriğimize batıyoruz. Ve buradan tekrar yukarı çıkıyoruz. Yukarıdaki pipiriğimize batıyoruz. Buraya iki tane pipirik yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyorum. Buraya da indiğim yere hemen bir pipirik yapıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Buraya da bir pipirik yapıyorum. Daha sonra yine altı tane ara zürafamızı yaparak devam ediyoruz. Beşinciyi yaptıktan sonra altıncıyı mekiğimizle beraber yapıyoruz.
İkisinden beraber geçiriyoruz. Mekiğimizin deliğiyle zürafamızın içinden aynı anda ipi geçiriyoruz. Yine dört tane zürafa yapalım. Ve beşinciyi yine mekiğimizin tutturma yeriyle birlikte düğümlüyoruz. Buradan altı tane zürafa yapıyoruz yine. Yedinciye batıp geri dönüyoruz. İki pipirik yapıyoruz. İkinciye geri geliyorum zürafanın ve pipiriğimizin tepesine batıyorum. Buraya da iki pipirik yapıyorum.
Ve buraya yine bir pipirik yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Geri geliyorum. Ve pipiriğimizin üzerine batıyorum. Buradan diğer pipiriğimize geçiyorum. Buraya da iki pipirik yapıp aşağıya iniyorum. Buraya da bir pipirik yapıyoruz. Benim ipim burada bitiyor arkadaşlar. Modelim bu şekilde devam edip gidiyor. Biraz önce göstermiştim zaten buranın yapılmasını. Evet, şöyle gerdirirsek arkadaşlar düzgün duruyor. Evet, ütüde basınca daha hoş, daha güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi ütüsüyle falan daha şahane, daha güzel duracaktır. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak arkadaşlar, iki yüz iki yüz yirmi T L'ye yapılabilecek bir model. iki yüz T L mekiksiz haliyle arkadaşlar, yani ara oyalar için. Mekikleri de eğer karşı taraftan alıyorsanız onun fiyatını da ayrı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Mekikler ne kadar yapıyorlar orasını bilmiyorum arkadaşlar. Sizler aldığınız fiyatı iki yüz T L'nin üzerine ekleyip e, yapabilirsiniz yazmalarınızı. Çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Patlıcan moruyla mor rengimiz e, çok güzel uyum sağladı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.